Uzun zamandır birçok soru geliyordu revizyon burun ameliyatları ile ilgili. O yüzden bu soruları derledik, topladık. Kısa bir soru cevap videosu hazırlayalım dedik. Bu sorunun cevabı tartışmalı. Bilim dünyasında da tartışmalı. Ben revizyon ameliyatı fiyatları hakkında neler söyleyebilirsiniz? Normal burun ameliyatlarından daha pahalı uygulamalar mıdır? Revizyon ameliyatları normal ameliyatlara göre ikinci kez yapıldığı için riskli ameliyatlar mıdır? Herkese merhaba, Doktor Göksel. Uzun zamandır birçok soru geliyordu revizyon burun ameliyatları ile ilgili. Hem web sitesi üzerinden maille, hem de Instagram üzerinden, hem de YouTube yorumlarında gördüğüm sorular. O yüzden bu soruları derledik, topladık. Kısa bir soru cevap videosu hazırlayalım dedik. Böylece istediğiniz soruyu üstte görüp benim cevabımı dinleyebileceksiniz. Hadi başlayalım. Hazır mıyız? Birinci soru. Revizyon ameliyatı kısaca düzeltme ameliyatıdır. Yani bir burun ameliyatı oldunuz. Yeniden ufak da olsa büyük de olsa bir düzeltmeye ihtiyacınız var. Buna revizyon ameliyatı diyoruz. Diğer soruya geçelim. Burun revizyon ameliyatı herkese yapılır mı? Birincisi, revizyon ameliyatı gerçekten gerekiyor olmalı. Yani yeniden bir cerrahi müdahaleye değecek bir işlem yapılıyor olmalı. Çok küçük detaylar için revizyon ameliyatına bence değmez. İkinci önemli konu, hastanın psikolojisi buna uygun olmalı. Çünkü birinci ameliyatta bir psikolojik travma da yaşamış olabilir kişi. Öncelikle altta yatan bu psikolojik travmanın bir tedavi ediliyor olması lazım. Çünkü revizyon ameliyatı da eninde sonunda bir risk göze alınan bir cerrahi müdahale. Eğer herhangi bir risk gerçekleşirse, kişi de psikolojik olarak hazır değilse ciddi bir depresyona yol açabilir. Dolayısıyla psikolojik olarak hazır olmalı. Anatomisi, yani cerrahi sonrasındaki iyileşme süresi tamamlanmış olmalı. Anatomisi buna hazır olmalı ve dediğim gibi buna değecek bir patoloji olmalı, değecek bir sorun olmalı. Diğer soruya geçiyoruz. Revizyon ameliyatlarının birinci ameliyattan en önemli farkı bir kıkırdak ihtiyacı olması. Tabii ki burun revizyonlarından bahsediyoruz burada. Başlık burun ameliyatı revizyonu. Burun içerisinde ilk ameliyatta eğer yeterli kıkırdak bırakılmadıysa kaburga kıkırdağı, kulak kıkırdağı, bir takım fasyalar ihtiyaç olabilir. Yeniden burnu şekillendirmek amacıyla. Dolayısıyla bir numaralı risk kıkırdak olmaması riski. Hasta baştan onay vermeli. Ameliyat sırasında cerrah istiyorsa ya da gerek oluyorsa kıkırdak ihtiyacını hastanın kendi kıkırdağıyla temin edebilmeli. Bazı durumlarda hasta istemeyebilir kendisinden kıkırdak alınmasını. Bu tip durumlarda da kadavra kıkırdağı kullanılabilir. Ayrıca revizyon ameliyatlarının bir riski de beklenti eğer yüksek ise bu beklentiyi karşılamayabilir revizyon ameliyatı. Çünkü birinci ameliyattan farklı olarak doku ikinci bir müdahale görüp yeni bir iyileşme dokusu oluşturacak ve bunu öncesinde öngörebilmek de çok mümkün olmayabilir. Cildin kalitesi, anatominin ne kadar bozulup bozulmadığı ve hastanın nasıl iyileşip iyileşmeyeceği çok çok önemli revizyon ameliyatlarında.
Her doktor revizyon ameliyatı yapmaz ya da işte bunu kategorize etmek lazım. Çok böyle sıkıntılı revizyon ameliyatları yapmaz her doktor. Revizyon ameliyatı konusunda daha deneyimli, günlük pratiğinde bunu daha çok yapan bir cerrah revizyon ameliyatlarında biraz daha yetkin olur. Dolayısıyla zor revizyonları genelde bu işte uğraşan cerrahlar tercih eder, yaparlar. Ama tabii ki bazen çok da küçük müdahaleler gerekebiliyor. Bunlara da revizyon ameliyatı diyoruz. Bunu burun ameliyatı yapan her cerrah yapabilir. Her cerrahın revizyonu olur mu? Olur. Eğer ameliyat yapıyorsanız mutlaka başınıza ufak tefek de olsa işler gelir. Çünkü her şey cerrahi kontrol değil, iyileşme süreci, hastanın dokusu. Burada çok faktörlü bir şeyden bahsediyoruz. Tabii ki belli bir limitte olması lazım bunların. Literatürdeki ortalaması %5-10 arasındadır revizyon ameliyatlarının. Benim kendi pratiğimde gördüğüm oran %3 civarında. Tabii ki bu ne kadar obsesif olup olmadığınızda da orantılı. Çok ufak tefek şeyleri göz ardı ederseniz bu rakamı düşürebilirsiniz. Revizyon ameliyatları daha zor ameliyatlar. Hasta için değil, doktor için daha zor ameliyatlar. Çünkü bir kere bulmacayı çözüyorsunuz. Yapılmış, bozulmuş bir anatomi var. Önce onu bir anlıyorsunuz. İlk ameliyatta neler yapıldığını bir keşfediyorsunuz. Daha riskli mi? Tabii ki daha riskli. Çünkü anatomi bozulmuş. Siz yeniden bir iskelet oluşturuyorsunuz. Ve bu iskeleti oluştururken kıkırdak kullanıyorsunuz. O kıkırdağı vücudun başka bir yerinden alıp buruna koyuyorsunuz. Burun bunu ne kadar yaşatacak, orada ne kadar damarlanması iyi olacak, olmayacak bunu iyileşme sürecinde görüyorsunuz. Dolayısıyla bir takım riskleri tabii ki var. Ama eğer gerekiyorsa revizyon ameliyatı ve düzgün yapılırsa bu işler, iyi bir planlamayla yapılırsa genelde başımıza iş açılmıyor. Şimdi bu sorunun cevabı tartışmalı. Bilim dünyasında da tartışmalı. Ben kendi görüşümü aktaracağım size. Çok majör bir deformite varsa, hakikaten böyle sorunun ne olduğu belliyse, hemen ameliyattan sonraki bir hafta 10. günde ciddi bir sorun görülüyorsa bence hemen yapılmalı. Beklemeden, yara iyileşmesi tamamlanmadan sanki o ameliyatın devamıymış, sanki o ameliyat sırasında düzeltme yapılıyormuş gibi daha mantıklı ve daha kolay. Ama aradan zaman geçmiş, hasta mesela 3. ayında bana gelmiş, başka bir yerde ameliyat olmuş, ben de ciddi bir defekt görüyorum. O zaman da 6. ayı en azından dolmalı. 6 ay 1 yıllık süreç dolup da yara iyileştikten sonra bizim hakimiyetimiz artacağı için daha uygun bir dönemdir. Birinci yıl bence beklenmeli bu tip durumlarda. Çok ufak ufak tefek revizyonlar için ise şişliğin geçtiği ilk 6 ay gene geçmeli. Ödem geçtikten sonra deformitenin gerçekten ne olduğu görülüp öyle revizyon yapılmalı. Dikkat edilmesi gereken şeyler aslında birinci ameliyattan çok da farklı değil. Ekstra olarak işte kaburgadan kıkırdak alındıysa oturup kalkarken, sağa sola eğilirken bir hafta 10 gün bir ağrınız olabilir. Buna dikkat etmek gerekebilir. İşte kulağınızdan kıkırdak alındıysa ya da saçın altından fasya alındıysa saçınızı yıkarken oralara dikkat etmek gerekebilir. Bazı durumlarda da burun konstrüksiyonu yaptığımızda, yani burnun çatısını tamamen yeniden oluşturduğumuzda silikonlar, burun içerisine koyduğumuz o destekler biraz daha uzun tutulabilir. Bir 10 gün kadar kalabilir. Buna da dikkat etmek gerekebilir ama bunu tabii cerrah ameliyatta ne yaptıysa size öyle aktaracak. O yüzden bu sorunun net cevabını burada söylemem çok çok zor.
Kişi kaç kere revizyon ameliyatı olabilir? Bu da duruma bağlı değişir. Kişinin ne kadar takıntılı olduğuna, cerrahın ne kadar sabırlı olduğuna, ne kadar buna gerekip gerekmediğine karar vermek tabii biraz zor. Sağlık sorunu varsa, diyelim 5 kez ameliyat oldu, hala nefes alamıyor, ben 6.'yı yaparım. Yani kişinin gerçekten nefes almasını gerektiren bir durum varsa. Dolayısıyla bir üst sınır yok aslında. Ama doku her dokunduğunuzda aslında bir travmaya uğruyor ve orada bir granülasyon dokusu, iyileşme dokusu oluşuyor ve her defasında biraz daha zorlaşıyor bu iş. O yüzden çok gerek yoksa, ciddi bir deformite yoksa diyelim 3 kez ameliyat oldunuz, burnunuz da kötü değil, iyi. Ufak tefek sorunlar için bence 4. olunması riski arttırıcı bir faktör. Dediğim gibi yani üst limit yok teorik olarak ama her dokunuş bir sonraki dokunuşu zorlaştıran bir durum aslında burada. Benim klinikte en sık gördüğüm revizyon hastalarının problemi burun ucuyla ilişkili ve eğrilikle ilişkili, burun eğriliğiyle ilişkili. İlk ameliyatta düzeltilememiş bir burun eğriliği ya da burun ucunun yeterli destek sağlanmadığı durumlar daha sık görüyoruz. Bunun dışında burun sırtında bir takım düzensizlikler, kemer oluşumu ya da asimetriler de sık gördüğümüz burun revizyon nedenleri arasında. Bir de çok küçük problemler için yaptığımız küçük müdahaleler. Bunlar da revizyon ama biz bunlara küçük müdahale diyoruz. İşte burun kanatlarındaki, burun deliklerindeki eşitsizlikler için yapılan müdahaleler. Bunlar küçük işlemler, lokal anestezi altında olabilen şeyler. Birinci burun ameliyatında kullanılan teknikle revizyon ameliyatında kullanılan teknikler bayağı bir farklı. Neden farklı? Çünkü birinci ameliyatta normal bir anatomi üzerinde çalışıyorsunuz. Halbuki ikinci ameliyatta yeniden düzenlenmiş farklı bir anatomi üzerinde çalışıyorsunuz. Yani ek kıkırdaklar, greftler kullanılarak yeniden şekillendirme yapıyorsunuz aslında. Evet. Revizyon ameliyatlarındaki fiyatlandırma birinci ameliyata göre daha fazla. Neden daha fazla? Bir, zamanlama açısından daha uzun süren ameliyatlar. İkincisi daha çok bilgi ve deneyim gerektiren ameliyatlar. Üçüncüsü daha çok malzeme gerektiren ameliyatlar. Dördüncüsü ekstra kıkırdak ihtiyacı nedeniyle ikinci, üçüncü ameliyat fiyatı ekleniyor aslında. İşte kıkırdak alıyorsunuz, şekillendiriyorsunuz gibi birçok nedeni var. O yüzden revizyon ameliyatları birinci ameliyatlara göre daha pahalı. Evet, umarım video faydalı olmuştur. Kanalı izlemeye devam edin. Bizi takip ederseniz ve bildirimlerinizi açarsanız yeni videoların bildirimleri gelecek. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. RinoIstanbul hesabından. Buralarda bir yerde Bride'i koymuş olması lazım. Görüşmek üzere.